Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. 2022-2023 futbol sezonunun Vanspor camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Bizler gerçekten zorlu bir süreçte çok önemli bir rol üstlendik. İnşallah Rabbim bizi Vanlarımıza, taraftarımıza, Van camiamıza mahcup etmesin diliyorum.
Gerçekleştirebilmemiz için bu görev sadece kulüp başkanı ve yönetimde yer alan arkadaşların, Vanlı iş adamların görevi değildir. Sizler bu memlekette basın mensupları olarak en büyük paydaşlarımızsınız. Bu süreç içinde hatalarımız, eksiklerimiz, yanlışlarımız olabilir. Sizlerin bizleri eleştirmeniz en doğal hakkınızdır. Biz buna kesinlikle, kesinlikle karşı değiliz. Zaten eleştirilmezsek biz kendimizi bir kere başarısız bulacağız. Bizler eleştiriye açığız. Ama bizlerin siyasi partilerimizin ya da farklı siyasi görüşlerimizin bunları önümüze koymayarak bizleri eleştirmeniz bizleri inanın ki daha çok mutlu edecektir. Bundan sonraki bu süreçte bizleri yapacağımız transferlerle doğru ya da yanlış, tribünlerdeki taraftarlarımıza karşı olan doğru ya da yanlış, siz basın mensubu abilerimize, kardeşlerimize onure etmeyip varsa bir kusurumuz, hatamız, eksiğimiz, yanlışımız eleştirmekte haklısınız. Bizler kesinlikle bunlara açız. Ama benim sizden ricam Allah rızası için, bakın pazartesi günü bir kongre oldu. Bu kongrede son süreç saniyelere kadar aday olalım olmayalım konusunda çok ciddi bir istişare komisyonu kurmuştuk. İstişare komisyonunda aldığımız karar gereği gerek yönetimde yer alan arkadaşlarımız, gerek İçişleri Bakanımız, gerek bu memleketin valimiz, hep beraber birlik ve beraberlik içinde bu memlekete nasıl faydalı oluruz diyerek en doğru olan şeyler üzerinde istişaremizi yapıp bu Van ve Van Spor camiasına ne kadar faydalı olabiliriz ve Van camiasının Van Spor'a olan beklentilerini, hayallerini nasıl gerçekleştirebiliriz diye en doğru kararı alıp ve biz bu görevi devir aldık. Bu görev devir öncesinde kongre konuşmamda dile getirdiğim gibi Van Spor Kulübü'nün kuruluş tarihinden tutun ta bu zamana kadar görev yapmış kimler varsa ben şahsım, yönetimim ve Vanlı hemşerilerim adına ben şükranlarımı sunuyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu son süreçte son 3 dönemki başkanlıklar görevinde gerek dün de kongrede de dile getirdiğim gibi bugün buraya bu Van Spor'un 1. Lig hayalini kurmamıza vesile olan, bu kulübü 3. Lig'den 2. Lig'e çıkaran Servet Yeni Türk Başkanımıza ben ayrıca teşekkür ediyorum. Servet Başkanımızdan sonra bu görevi alan iş adamımız Sayın Seytan İşsiz Bey'e ben ayrıca teşekkür ediyorum. Mehmet Avcı kardeşimize, Mehmet Avcı başkanımıza da ben ayrıca tekrardan teşekkür ediyorum. Ve son bir aylık süreç içinde en zor süreci bu yükü sırtlayan Yavuz Kuşan başkanımıza da ben ayrıca de teşekkür ediyor. Kendisine de Van adına da Allah razı olsun diyorum.